Like.
Arkadaşlar. Şimdi sizlerle kardeşimin en sevdiği youtuberlar diye bir video çekeceğim. Başlıktan da anlamışsınızdır zaten.
Evet, basılıp yazıyoruz. Sonra gönderiyoruz.
İlk, ilk like atın.
Evet.
Sonra abone olun.
Abone olun. Tay basın.
Sonra sonra ne yapsınlar?
Ta. Ta.
Zil tuşuna bassınlar.
Bir de tam asın.
Yorum, yorum da atın. Her şeyi yapın.
Evet, tam. Evet, tabi abi yorumlarda bol yap yap.
Dur. Şimdi başlıyoruz. En sevdiğin youtuberlar.
Kese. Evet.
Sese gel. Evet biliyorum. Ali Uras niye demedin? Şimdi, şimdilik Ali Uras izliyorsun. Sese gel fazla izlemiyorsun.
Ali onu çok fazla istiyor.
Anladım.
Tek Ali Uyar be iki tane Ali.
İkinci soruya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi en sevdiğin şarkı.
Bir sözü çok sevmiştin, gitmiştin istemeye pahalı bir tuzalası. Bir bu ses
Tamam anladık anladık tamam.
sesiyle
O kadar o kısmına gelme. Neyse.
anasını sasım.
Sus!
Ee,
Arkadaşlar şimdi en,
Abdüş bak.
en, se, en sevdiğin isim.
Ee, Teşekkür.
S, sesi. Arkadaşlar ben heyecanlanınca konuşamıyorum.
Muhammed.
Muhammed kendi ismi. Tamam çok güzel.
Hmm.
Em, <laughs> ne sorsam?
Mennan. Mennan.
Dur, benden kim?
Eşit ya Mennan.
Neyse. Arkadaşlar şimdi ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam. Ne soracağımı şaşırdım çocuğa. Arkadaşlar şimdi karar verdik. Kardeşim bana kız ismi, isimleri söyleyecek. Bakalım kaç tane kız ismi biliyormuş ve nereden öğrenmiş. Hadi başlayalım.
Abi, abi bir şey vardı.
Arkadaşlar şimdi konuşsam mı?
Bir şey vardı. Yok.
Ne ya?
Tuz ismi. Ben onu unuttum.
Ne ki?
Güzeldi ismi.
Hmm, Damla mı? Damla benim eski arkadaşım. Değil mi?
Daha güzeldi.
Neyse bir şarkı uydur.
Yok o da değil. Başka isimdi o. Söz ismidir.
İlayda.
He ileride ileride.
İlayda'yı çok seviyorum. Arkadaşlar ben en çok sevdiğim öğretmenim.
İleride.
Dur. İlayda diye öğretmenim mi oldu benim? Benim o İlayda arkadaşımdı. Ve onu çok seviyordum. Da Damla mıydı o?
Damazı.
Hmm, biz ana sınıfında üç gruptuk arkadaşlar.
Abli senin
Dur bir. Biz ana sınıfında
Abli senin S D S D S
arkadaşlar şimdi anlatıyorum. Kardeşimin bir şey söyleme gereği duydu. Niyeyse. Ve biz ım, ana sınıfında üç gruptuk. Sonra sonra bir gün küstük. Annem dedi ki en iyi arkadaşlar hiç küsme, küsmez dedi. Ben de bunu yanlış anlayıp küstüm onlarla. Bakalım beni ne kadar seviyorlar diye. Sonra e, geri barıştık. Hmm, İlayda'ya beni ne kadar çok seviyorsun diye sordum. O da her şeyden çok dedi. Sonra öbür arkadaşım, ikinci arkadaşım olan Berra Nur'a sordum. O da her şeyden çok dedi. Sonra onlar ikisi de geldi. Biz seninle küsüyoruz dediler. Tabii ben de bunu yanlış anladım. Şakaymış. Çok üzüldüm. Arkadaşlar o da İzmir'deydi. Sonra hmm, büyüdüm. yedi yaşına, yedi altı mı kreşe girdim.
Ben de diyeceğim.
Sonra arkadaşlar e, ilkokula geçtim.
Hmm. Hı hı.
Kreş öğretmenlerim değiştiği için isimlerini hatırlayamıyorum. Kreşe girdim. Sonra büyüdüm. yedi yaşına geldim.
Hı hı.
Tabii biz onda Antep'teydik. Antep'e taşındık.
Antalya'ya taşındı ondan sonra.
Dur bir anlatacağım.
Ne?
Sonra orada Ali diye bir öğretmenim vardı. Hep, hep bir de şey ana sınıf öğretmenimin adı Seyhan'dı.
Alican.
Onu da çok seviyorum.
Çekiyorum şu an. Arkadaşlar sonra ıı, orada da arkadaş edindim. Ezgi diye bir arkadaşım vardı. Onu çok seviyordum. Damla diye de bir arkadaşım vardı. Arkadaşlar Ezgi diye bir arkadaşım vardı. Damla diye de bir arkadaşım vardı. Damla diye, bir, diye de bir arkadaşım vardı. Onu da çok seviyordum. Yerine geç çabuk. Çekecek, çekecek bir şeyim kalmadı.
Eski bir
Dur, annem daha yeni yaptı. Sonra arkadaşlar e, biz onlarla sık sık küsüyorduk. Birim, birimiz birimizi küstürüyordu, birimiz birimizi küstürüyordu. Sonra e, barışacağımız an sakın benimle küsme diyorduk. Bir arkadaşım küstürdüğümüz arkadaşımızın kulağına. Sonra e, bir kere Damla, Damla ile Ezgi'ye bir şaka yap, yapmıştık. Ne yapıyorsun? Param mı kaçtı? Neyse arkadaşlar Damla ile Ezgi bir şaka yapmış. Aman Damla ile ben Ezgi'ye Damla ile ben Ezgi'ye bir şaka yapmıştık. Ee, o şakayı hiç unutmuyorum çünkü Ezgi'yi her küstüğümüzde beni cimcikliyordu. Yine de ben onu çok seviyordum.
Ben de onu çok seviyordum. O beni tuzağına alıyordu. Neler yapıyordu neler.
Evet, eski günlerimi çok özlüyorum yani. Şimdi Ankara'dayız.
Burada hiç arkadaşım olmadı.
Benim de.
Hiç. Ablamın bir sürü arkadaşı var.
Ya benim eski günlerde arkadaşım vardı.
Has.
Burada hiç okulda yok. Ha bir de bir Deniz var. Deniz var. Bir tek Deniz var arkadaşım olarak.
Evet, bir de Uçma Aslanı var.
Kim?
Aslan Bolu.
Öyle bir öyle bir isim bile yok.
Benim arkadaşım T S'de var ya o.
Ha. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Aslan.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.